Konfor alanımız bize güven verir. Konfor alanımız bize güven verir ama aynı zamanda uyku ve gaflet halini doğurur. Orada insan kendini güçlü sanır ama aslında hayatın derinliklerine açılmamıştır. Sarsılma, kayıplar ve kriz ise insanın tutunduğu şeylerin ellerinden alınmasıdır. Bu da korkuyla yüzleşmeyi zorunlu kılar. Korkunun aşılmasıyla birlikte, kişi kendi sınırlı benliğini bırakmaya ve teslimiyete açılmaya başlar. Teslimiyet olmadan gelişim yoktur. Çünkü insan kendi kontrolünde sanrısal bir dünya kurar. Oysa hakikat, kontrolü bırakınca görünür. İşte bu noktada insan, artık içindeki çocuğu büyütür ve olgunlaşır. Ve ancak orada, hakikatin elini tutup yürümeye başlar. Yani inanç, konfor alanında değil, kayıplar, korkular ve belirsizlik içinde doğar. Dünya bizi korkularımızla yüzleştirmekte kararlı. Bazılarımız konforlu alanından çıkamaz ya da çıkartıldığında da panik atak yaşarlar. Bazılarımız ise direkt bu amaçla gelmiştir. Çünkü inanç geliştirecekler. Onlar korkuyor olsalar da merak etmesinler, yalnız değiller.